Arkadaşlar bugün Ali, Ali diye Ali diye işte bir karakteri yüz elli kupa yapmaya çalışacağız.
What with the mulch, mate?
Hadi bakalım başlıyoruz ve gir bakalım. Bakalım hangi kişiler gelecek. Yenebileceğiz mi? Kaybet. Oo, iki tane tank karakter. İnsan ayısı tank
What's the goss, kangaroo goss?
Bizimkisi ses. Baba nasıl atacağım?
Now I'm mad at
Da. Mer mermisi çok yavaş doluyor.
That sting.
Gıcık olduğumu ve internet çok yavaş çekiyor.
Will I snapping? You watching? Because I'm watching you.
Görünmez mi? Yok. Tamam,
Show me your scars, you flaming galah.
görünmez o.
I see you.
Ha? Ha? Niye şey yapıyorsun ha?
You dodgy
Ha? Al geri, al, al. Ya atamıyorum ki.
Piss my Stacks it.
Nerede beceriksiz Bak verdim, atıyor.
Let's get snapping.
Oo. Yene kadar.
That's it. No more Mister Nice. This is my bunch of brawling bush bacons.
Yene kadar o adamın üç yüz altmış Tam karakterler geldiği için zorlaşıyor. Bak. Ben burada saldırıyorum. Adama bak, yirmi bin hasarla oynuyor. Hadi sana bir şey demiyorum. otuz altı bin hasarla oynuyorum. Bu yirmi bir hasar, yirmi bir bin hasarla oynuyor. Küçük oldu oğlum. Neyse devam edelim. elli abone olduğum için çok teşekkür ediyorum. Söyleyeyim. Evet tamam.
Let's get snapping.
Devam.
Want me? I'm fucking up. That stings.
Evet.
Outback rules, city fool.
Niye tövbe dedim ki acaba? Broco sen zaten tanksın ya. Yenersin onu. Nasıl yenemiyorsun?
I bring you the
Tank diye korkuyor ya.
<laughs> Hold me hissy stick. I'm going in.
Ben bile tank yenmeye çalışıyorum o kadar.
That's it. No more Mister Nice.
Yarabbi şükür. Bir zahmet.
G'day, you baby beauty. Ready to rock.
Gel ya. Ha? He? Yapacaksınız mı bir daha? Canım çok azaldı. Baba no.
Now, study.
Ha, bana nasıl verecekti ama neyse. Sağ ol. Ya sabır.
<laughs> Hold the hitchy stick. I'm going in.
Ne zaten? Mortis, Mortis. O Mortis'in. Savaş topu oynamayacağım.
Show me your scars, you flaming galah.
Ne etkinliği? Basket savaşı oynayacağım. Bu ne arkadaş? Küçük oldum Mortis'e ya. Geliyor dibine git gitmiyor. Lan oğlum zaten zaten kafam geliyor, gitmiyorum dibine. Tabii ki kadar.
Swamp Croc is ready to rock.
İşte botları yenelim ya.
Bite me? I'll bite back. Take a bite out of that.
Bu kadar basit işte ya. Bunu alayım mı?
One with the mulch, mate. Not right, Bronco.
Birazcık bana ver lan. Ver, sıra bende. Tamam, diğer tur bende o zaman. Gol. Diğer koyalım gibi kaparsa.
Bloody
Ben kaptım. Ağlayın ağlayın ağlayın. Ben kaptım. Ağlayın. Ya.
Ah, I'm demo, mate.
Nasıl direkten olabiliyor? Tamam anam tamam tamam. Kap. Anneannem rahatsız ettiyse dert etmeyin.
In a while, crocodile.
Hadi. Ya. Bu kadar basit ya. Bakalım kaç bin hasarla yeniyormuşuz. İyi güzel hasar.
I'm only one.
Arkadaşlar videomuz burada bitsin.
Show me your scars, you flaming galah.
Bay bay arkadaşlar.